Merhaba, iyi günler. dokuz Ağustos iki bin yirmi dört. Hayırlı günler. Bunlar benim güncelerim, günlüklerim. bin dokuz yüz yetmiş ve ondan sonraki yıllarda yazdığım klasörler, anılarım, belgeseller. İzmir Halkevi Atatürk fotoğrafları sergisi. Sergileyen avukat Necdet Çolakoğlu. Yer Atatürk İl Halk Kütüphanesi. Sergi açılışı on Kasım bin dokuz yüz yetmiş yedi saat on beş. Sergi süresi on Kasım bin dokuz yüz yetmiş yedi, yirmi Kasım bin dokuz yüz yetmiş yedi. Evet. Halkevi Başkanı Avukat Necdet Çolakoğlu'nu saygıyla, hürmetle anıyorum. İzmir Halkevleri Başkanı Halkevi'ni basan İ G D'lileri attıklarını açıkladı. İzmir, Aydınlık. Dün sabah altıda Halkevi'ne girerek bir basın toplantısı yapan eski başkan Yılmaz Suvar, eski yönetim kurulu Halkevi'ni işgalcilerden temizlediklerini açıkladılar. Bir grup İ G D'li geçen hafta Halkevi'ni işgal etmişti. Konuyla ilgili kendisinden bilgi istediğimiz Yılmaz Suvar gazetemize şu demeci verdi. Yönetim değişikliğine ilişkin karar Halkevleri Genel Merkezi tarafından başkanlığımıza tebliğ edilememiştir. Bu nedenle baskından sonra bizim Halkevi'ne gelişimiz doğal bir durumdur. Yetki ve sorumluluğumuz sürmektedir. Bu eylemimizin ile baskın yapanların yanlışlığını ve yasa gereklerine uyma zorunluluğunu bir kez daha uygulamış olmaktayız. Baskın gibi faşist yöntemler onurlu ve kararlı demokratik sol uğraşımız karşısında sonuç vermeyecektir. Görevimiz usule uygun olarak son buluncaya değin antifaşist, anti-emperyalist uğraşımız İzmir Halkevi çatısı altında sürecektir. Evet, ben yönetim kurulu üyesiydim, kol başkanıydım. Evet. Burada Halkevi'yle ilgili çalışmalar. Evet.
Folklor çalışmaları. Bunları tane tane çalışacağız. Üstünde konuşacağız. Hasan Tahsin Resim Yarışması ve Sergisi. İzmir Halkevi on beş beş bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde İzmir'de sergilenmek üzere bir resim yarışma ve sergisi düzenlenmiştir. Yarışmaya katılacak eserlerden eserlerde on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda işgal kuvvetlerine karşı ilk kurşunu atarak Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı başlatan şehit gazeteci Hasan Tahsin'in mücadelesi ve kişiliği Bağımsızlık Savaşı teması içinde işlenecektir. Evet. Burada üçüncü olmuştum bu yarışma. Evet. Halk Evleri Bayram Şiir ve Öykü Yarışması. Öykü Seçici Kurulu Sayın Kocagöz, Zincirkıran, Gündüz, Öymen. Şiir Seçici Kurulu Yurttaş Rıza Ertan, Günbaş, Neyzar Karahan. Türkiye'nin en değerli e, seçici kurul üyeleri bizlerle beraber. Öğretmen Tuğrul Tabii. Konferans. Konferans notları. Evet. Bunların üzerine bundan sonra yoğunlaşacağız. Kitapları çıkaracağız. Önergeler. Evet. Genel kurullar. Eski belgeler. Bilgiler. Hasan Tahsin Gazetecilik Yarışması ödülleri dağıtıldı. İzmir Gazeteciler Cemiyeti tarafından düzenlenen bin dokuz yüz yetmiş beş ve bin dokuz yüz yetmiş altı yıllarına ait Hasan Tahsin Gazetecilik Yarışması'nda derece alanlara ödülleri törenle verildi. Güngör Mengi, Çetin Gürel, Cafer Yarkent, Şevket Özçelik, Zafer Alatay, Hamdi Türkmen, Rıdvan Kaynar, M. Ali Varış, Tanju Ateşer. Eski insanlar bin dokuz yüz yetmiş beşler takım elbiseli, kravatlı, tıraşlı, heyecanlı, o gün ödül alacaklar. Bir güzellik var. Bu mühürlü Necati İlter, Sayman üye. Evet. Mühürlü. Sayın üyemiz. Evet. Bu de İzmir Demokratik Sol Gençlik Derneği Marşı. Bir dernek var. Derneğin de İzmir'de marşı var. Şimdi yavaş yavaş ilerleyeceğiz bakalım. İzmir Halkevi Demokratik Halk Devrimcileri Grubu. Gruplar da var. Öyle tek başına değil. Demokratik seçim. Her grup gidiyor.
Okuyalım bakalım. Güzel bir liste. Yönetim Kurulu Başkan Yılmaz Suvar, avukat. Üye Tayfun Türe, işçi. Üye Muammer Karazeybek, işçi. Üye Nedim Yaşar Gürsoy, öğrenci. Üye Yurdal Bozok, matbaacı. Üye Çetin Uçal, tiyatro yönetmeni. Üye Necati İlter, folklor uzmanı. Üye Aydın Avcı, işçi. Üye Sedat Özkan, esnaf. Yedek üyeler Mehmet Ersoy, esnaf. iki. Yaşar Deliorman, işçi. Hüseyin Parlak, işçi. İsmail Turgay, işçi. Emin Baltaş, işçi. Denetleme Kurulu Yaşar Aksoy, yüksek mühendis. Ferdi Kayatası, öğrenci. Hüseyin Saatçıoğlu, öğrenci. Yedekler Mustafa Akar, işçi. iki. Sine Öney, işçi. Kurultay delegesi Günal Ölçer. Yedek Cengiz Filiskal, işçi. Evet. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. İzmir Halkevi açılış ve İsmet İnönü'yü anma toplantısı. Konuşmacı Avukat Ali Nazım Sözer. İzmir Halkevi'nin kuruluş gelişimi, faaliyetleri ve son mali portresi. Yaşar Aksoy, Makedonya'dan Anıtkabir'e İsmet İnönü, Avukat Necdet Çolakoğlu, İsmet İnönü'den Anılar, Emekli Kurmay Albay Cemalettin Korkut, İnönü'nün devlet adamlığı, Avukat Yılmaz Suvar, Halk Evleri ve Atatürkçülük, Dilek Gündüz, Halk Evleri Faaliyet Kolları, Kol Başkanlarının tanıtılması. Evet. Buralar toplu çalışmalar. Konferans, Avukat İskender Özturanlı, Yurdal Bozok, Milletvekili. Akın Simav, Demokrat İzmir Gazetesi'nin genel yön, şey, yayın yönetmeni. Bu İzmir Halkevi. Evet, açılış sergileri, şiirler gidiyor. Tiyatro kursları. Tiyatro kursları. Bu, bunlardan kaç tane var bende? otuz kırk klasör var galiba. Birazların fareler yedi. Birazları devam ediyor. Tabii bunların şeyleri var. Daha e, Eki Cüver Bahçesi. Şimdi yerinde yok. beş Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekiz Cumartesi. Konuşmacı Özlem Özgür, Süleyman Genç, Vedat Pekin. Süleyman Genç. Milletvekili, İzmir Milletvekili. Toplantıya çağrı. Evet. Demek ki Halkçı Devrimci Gençlik Marşı. Bir tane de pul var burada. Şu pulu şuraya koyalım, uçmasın rüzgara karşı. Evet. Yine, yine bir devrimci marşı. İzmir. İzmir dünyanın örneği, dünyaya. Sayın üyemiz. İzmir Halkevi. Toplumsal İlişkiler ve Köycülük Kolu Başkanı Fikret Üzel. İzmir Halkevi. İzmir iki iki bin dokuz yüz yetmiş kaçmış? sekiz. Toplumsal konular. Halk, halk, öğrenciler, toplumsal konulara, işçiye, sendikaya, kooperatife, derneğe ne kadar ilgili. Öyle vurdum duymaz şimdi fi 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 öyle yok.
Ayrı bir liste. Ayrı bir liste. Evet. Yine başka bir ekip. Başka bir yıl. Yine yarışmalar. Profesör Trak toprağa verildi. Evet. Ege Üniversitesi Genel Ekonomi Kürsüsü Başkanı Profesör Selçuk Trak. Saygıyla, hürmetle anıyorum. Değerli insanlarla ömrüm geçti. Evet, hafta başı. Yurtseverlere layık görünen Yaşar Aksoy'un yine bir yazısı. Gazetelerde. Evet. Sovyetler Akdeniz'e kuvvet yağıyor. Lübnan'da savaş bulutları. Evet, yine sayın üyemiz. Bu C H P Karşıyaka Gençlik Kolu Başkanı Sedat Özkan. Onun bir bildirisi. Arkadan benim bir tane bildirim. Nedim Yaşar Gürsoy. Sayın Fahri Korutürk, Cumhurbaşkanı. Gülhane Askeri Hastanesi Ankara. Nedim Yaşar Gürsoy. Evet. Evet, okuyayım bakayım. Ben ve arkadaşlarımız, yönetim, krallar neler söylemiş bizim. Fahri S. Korutürk, Cumhurbaşkanı, Gülhane Askeri Hastanesi, Ankara. Türk ulusunun güvencinden kaynaklanarak halkımızın bölünmezliği için emperyalizme ve onun yerli işbirlikçilerine karşı verdiğiniz onurlu mücadelelerinizi ulusumuz unutmayacak. Ve tarihin her aşamasında verdiğiniz amansız savaşımı şükranla anacaktır. Bu savaşımı verirken geçirmekte olduğunuz rahatsızlığı en kısa zamanda yenip eski sıhhatinize dönmeniz dileğiyle saygılarımızı sunarız. Evet. Bir tane daha çalışma. yirminci Atatürkçü Kuruluş desteğinde, yirmi Atatürkçü Kuruluş'un desteğinde Atatürk Gecesi. Şiirlerle Atatürk. Bu benim öğretmenim. Nahit Ulvi Hakkı. Şair, emekli felsefe öğretmeni. Atatürk'ün sevdiği şarkılar Safiye ile sahnede. Konuşmacılar Emre Kongar, Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi. Profesör Doktor Oğuz Çataloğlu, Ege Üniversitesi öğretim üyesi. Rüştü Şarda, Ege Üniversitesi öğretim görevlisi. on altı Kasım bin dokuz yüz yetmiş sekiz saat yirmi Atatürk İl Halk Kütüphanesi İzmir. Giriş serbesttir. Tertipleyen Demokratik Sol İzmir Esnaf ve Sanatkarlar Kültür ve Dayanışma Derneği. Evet.
Zarfları var tabii bir de onların. Görünüyor mu? Öyle zarf, zarflarımız da öyle. Öyle geldik gidiyoruz yok. Adam gibi ciddi. Devlet bilincinde, sorumluluğunda. Geldik iki bin yirmi dörde gidiyoruz. Öyle yok artık. Her şey eskide kaldı yok. Biz güzel haberlere hazırlıklı olun. Atatürk Haftası nedeniyle çalışmalar hızlandı. Avukat Çolakoğlu'nun sergisi on Kasım'da açılıyor. Şurada bak. Avukat Necdet Çolakoğlu. Değerli bir insan. Baş tacımız. Saygıyla, hürmetle anıyorum. Evet. Hasan Tahsin yarışması sonuçlandı. Güngör Mengi, Cafer Yarkent, Hamdi Türkmen. Evet, yavaş yavaş ilerleyeceğiz yani. Türk İş'in ikinci olan Halil Tunç. Halil Tunç. Evet. Ordu'dan İzmir'e bir sanatçı geldi. Ordulu bir sanatçı geldi, geçti. İzmir'den Kütüphaneciler Haftası nedeniyle Ordu'dan gelen sanatçı İhsan Gürdal, temizliği bırakıp dökmüş işi sanata ve tahtaları yakarak ortaya koymuş yaptıklarını. Onu da Atatürk ve Hasan Tahsin'in yapıtları arasında görüyoruz. Evet. Sanatçı, sergiler. Bu Nazım Hikmet'in e, hapishanede ressamlığı öğrettiği bir şey var. Çoban ressam, Balaban. Ona da bir sergi açmıştık. Bakalım bulacak mıyız onda? Bu, bu tanıdık bir isim. Gazanfer Karpat. Fotoğraf dalında birinci olan gazetemizin foto muhabiri. Gazanfer Karpat. Çok değerli bunlar. Tabii zamanında harika insanlar bunlar. Tarihe karşı görevini yapmış insanlar. Bakalım. Hasan Tahsin gazetecilik yarışmasında derece alan gazeteciler açıklandı. Fıkra ve makale dalı. bir. Birinci Güngör Mengi. İkinci Özden Altta. Fotoğraf dalı Gazanfer Karpat. İkinci Vahap Dede Bakan. İnceleme Eren Güneş. İkinci Zafer Atalay. Pro, röportaj dalı. Birincisi Aykut Poturoğlu. İkincisi İlker Güneş. Seri röportaj dalı. Birincisi Aykut Poturoğlu. İkincisi Zafer Atalay. Spor dalı fotoğrafı Osman Öksüz. Spor haber dalı Gürkan Ertaç, Şevket Özçelik. Spor röportajı dalı Şevket Özçelik, Avni Ersoy. Haber dalı Hamdi Türkmen, Elvan Fevzioğlu. Elvan Fevzioğlu değerli bir arkadaşımızdır, kardeşimizdir. Kendisiyle e, iyi anılarım vardı. Güzel bir insan, e, şeyli, yararlı, eserli. Evet, tekrar kompozisyon ve şiir yarışması. Başka bir tarihte. İzmir Halkevi. Bu Halkevi dosyasıymış. Yani şimdi bakacağız şöyle.
Evet, devam ediyor. Yine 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 çalışmalar var. Evet, yine listeler var. Yine gazetelerden Akın Birdal. Akın Birdal. Şöyle açalım da. Akın Birdal. Evet. Ha, bu zımbalamış bu yani. Sahibi Ahmet Yıldız, sorumlu yazı işleri müdürü Akın Birdal. Türkiye Mühendis Odaları Birliği, TÖPDER, TÜMDER, TÜGET, D G F, Halk Evleri, Devsander, TİP, işte şöyle. O, öyle bir bakalım, oradan görünüyor mu? Görünüyor. Zamlara hayır, kahrolsun emperyalizm ve faşizm, yaşasın demokratik güçlerin eylem birliği. Evet. Şimdi bu böyle devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Bakalım şöyle yine bir iki örnek bulalım ve diğer dosyaya geçeceğim. Diğer klasöre. Tiyatro kursu yine ay, ay, ayrı bir şeyde on beş Mayıs. Evet. Yine ayrı bir ayrı bir tiyatro. Yine bir gazete haberi. Ama gazeteler çatır çatır ötüyor yani çat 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 diye. Ve bir de tozu. Evet. Şimdi davetiye. on dokuz Mayıs Gençlik Gecesi. Şöyle bakalım. Devrimci Gençlik Birliği, Devrimci Liseliler Birliği. on dokuz Mayıs yetmiş dokuz Fuar Ekici Över. Evet, kim? Edip Akbayram. Konuşmacı Devrimci Gençlik Birliği Federasyonu Başkanı Ali Tablacı, Aşık İhsani, Aşık İhsani, Aşık Sinem Bacı, Aşık Nedret Folklor, Koro, Şiir, Slide. İşte slide var. Evet. Slide. Hatırladınız onu? Slide'ları. Evet. Aile sağlığı ve aile planlaması kurs programı. Çalışmalar devam ediyor. Evet. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Köy İşleri ve Kooperatifler Bakanı Yol, Su, Elektrik, Y S. Evet. Koca bakanlık şeyle ilgili, kooperatifle ilgili bir bakanlığımız. Ali, Ali Bey, Ali, dur bakalım, başka şeyler. Şimdi bulacağız yani. Daha şeyler var. Neymiş bu? Akgünler'in şafağında şiir yarışması. Konu bozuk düzen ve yaklaşan halk iktidarı. Cumhuriyet Halk Partisi. Evet, seçici kurul Akın Simav, milletvekili, gazeteci. Aziz Ovaran, edebiyatçı. Bedriye Aras, İl Kadın Kolu Başkanı. Yaşar Aksoy, yazar. Şimdi devam ediyor tekrar. Evet. Bana verilen ödüller şu falan filan. Biraz fareler yemiş ama olsun, o kadar artık. O kadar çatlak su kaçırmaz. Şimdi bakacağız başka bir dosyaya.
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Bülent Ecevit. Gencecik. Tertemiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin renkleri. Bugünlerde karıştırıyorlar. Karıştırmaya gerek yok. Kırmızı, beyaz. Ankara'ya duyurulur. Öyle ortaya sokacakmış, çıkaracakmış bilmem ne. Onları bırak. Bak, renge bak. Bir daha yardımcı olalım. Bazılarında renk körlüğü olabilir. O bir hastalık. Onu saygıyla karşılıyoruz. Tedavisi var. Kırmızı, beyaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin rengi. Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Merkez İlçe Başkan Adayı, Merkez İlçe Yönetim Kurulu Haluk Gürtekin. Babam burada delege. Haluk Gürtekin, Ahmet Düzovalar, İhsan Alyanak, Sayın Katırcıoğlu, e, Balçova Belediye Başkanı, e, Dürcan Emir Bayer, İzmir Milletvekili, İhsan Erbakış, e, hep şey, hep Yılmaz, işte. Şöyle hepsini bunların tane tane okuyabilirim. Söyleyebilirim. Ahmet Sarışın, sonra belediye başkanı oldu. Sami Sarışın kardeşi. Şöyle yavaşça inceleyebiliriz yani. Bizim sürücüler, Mustafa Sürücü, Cumavası. Bak şöyle nazikçe gezebilir. Cansın Orkan, arkadaşım yönetim kurulundan Nihat Erüsal. Bak bunlar albay, emekli albay. Bu şeyciler, kooperatifçiler. Bu kocaman bir liste bu. Şöyle şurada da devam ediyor yani. Kırmayalım çat çat çat. Bu Ekrem Bulgun'un C H P İl Başkanı adayı. Ekrem Bulgun, makine yüksek mühendisi. Mehmet Cengiz, efendim Can Bulat, Cengiz Türkbaş, Ünal Güngör, Karayeniç, Karyeniç, Devrim, Yaklav. Bunlar belediye başkanı oldu. Eski belediye başkanı. Mete Kısmetçi, Sayım Saatçıoğlu, Otelciler Derneği Başkanı. Fahri Alparslan, Yaşar Diler, çok değerli bir insan, saygılar sunuyorum ve rahmetle anıyorum. Hasan Kavas, Turan Oymak, Necip Ünlü, Rasim Kırca, Selahattin Tuna, Tınay e, Kurter, Nedim Kolat, Süleyman Balaban, Refik Taşçıoğlu. Bak bunlar hep değerli insanlar. Eysem Aytaç da bunların hepsi büyük bir çoğunluğu öldü. Ekrem Bulgun, Fahriye Şekercioğlu, Musa Çam, İl Gençlik Kolu Başkanı, sonra milletvekili. Görünüyor mu? Ali Gürtekin, Ertan Ünver, Mehmet otuz bir, e, şey başkanı, Bay, Bayındır, ilçe başkanı, Kamil Subaşı, hep bunlar ilçelerden. İsmet Korkmaz, Kiraz Belediye Başkanı, Burhan Güneş, Kemal Paşa, Güner Başkan, Ali Yüksel, İsmail Ersoy Dinç, e, Dikili, Bülent Başarır, Ethem Çalış, İhsan Alyanak, Ahmet Ziya Demir, Coşkun Vural, Mahmut Şentürk, Cumaovası Belediye Başkanı. Ona karşı belediye başkanı adaylığımı koydum. Seçimi kaybettim. Mahmut Şentürk kazandı.
Erdoğan, Gürcan Emin Bayar, o da şey milletvekili, Mustafa Kardemir, Emin Büyükçelebi, Kemal Karataş, sonra il başkanı oldu. Mithat Kaynak, has, aspi işleyen değerli insanlar bunlar. Evet, buraları saysam bir ömür sürer. Bu da Sedat Akman. Benim çok değer verdiğim, siyasette benim için tartışılmaz yeri olan Sedat Akman. Üstüne yok. Alev Coşkun, Mahmut Türkmenoğlu, ee, Yüksel Çakmur, Ahmet Taner Kışlalı. Bunlar, bu Sedat Akman. Hepsini bunların ezbere sayabilirim. Şimdi Rusya'dan elektrik alımı yirmi beş Nisan'da başlıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan bir grup tören düzenlenmesini istiyor. Bazı yetkililer ise törene karşı çıktıkları öğrenildi. C H P Gençlik Kolları Merkez Kurulu yeni Başkanı Emin Koç, Gençlik Kolları hakkında söylentilerin çıktığı illerde araştırma yapacağız. Devam ediyor bunlar. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Rengi unutmayacağız değerli başkanım. Kırmızı, beyaz. Saygılar. Hoşça kalın. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi günler.